Bütün gece uyumak çok susatıyor. Ah, çok lezzetliydi. Ah, küçük bir oyun oynayalım. Ben.
Ben mi?
Bingo. Merhaba. Gel bakalım tatlım.
Sanki canlı canlı
Ha?
Aha.
yiyor.
Bunun ne anlama geldiğini biliyorsun. Ha, vay. Ha, ne oluyor? Ah, kendimi çok garip hissediyorum.
Ha, olamaz. Hayır.
Ah, dur. Ben hamileyim. Lütfen olamaz. Ah!
Beni bekle. Aa, babam olacağım. İmdat.
Ha, ne tuhaf biri. Oh, canım. Oh, büyüyor.
Lütfen anneme söyleme.
Ama söylemeliyim.
Bundan emin misin? Ha? Aha, hadi ama.
Oh, sırrım benimle güvende.
Ah!
Dur bir saniye, geliyor işte.
Ah, ah, dinle, çeneni kapalı tutsan iyi olur.
Ay,
Yoksa... Ah, anladın mı?
Ölmek istemiyorum. Ha, ey baksana.
Ah, tamam, paçayı kurtardın. Hah, burada ne varmış? Oo, bayıldım. Parti yeri gibi. Hey, neler oluyor ha?
Sadece biraz eğleniyoruz. <laughs>
<laughs> Evet, çok eğleniyoruz. Öyle mi? Peki siz bilirsiniz. Hah. Ucuz atlattık.
Oh.
Oh. Oh, ha, ama dur, gerçekten işemem lazım. Oh, neredeyse başaramıyordum. Oh, iyi rahatladım. Gerçekten gitmem gerekiyordu. Fazladan tuvalet kağıdına ihtiyacım olacak. Evet, işe yarar. İki katlı olsun, bizim olsun. Temizliği de unutmayalım.
Ellerini mi yıkıyorsun? Aha, hiç sanmıyorum.
Ha, ne? Ne, yine mi? Ama daha yeni yaptım. Öf, çok garip ya. Hamilelik çılgıncaymış. Aa.
Aha, tekrar.
Of, hadi ama artık yeter.
Biraz daha çiş.
Of, neden? Ah, buradan asla çıkamayacağım.
Çiş çiş.
Aa, cildim.
Tekrar.
Aa.
Çok eğlenceli. <laughs> Buna sürekli basıp duracağım.
Hayır, lütfen dur artık. Sonsuza kadar burada kalacağım. Of.
Ha, alo, daha bitirmedin mi?
Oh, tamam. Sonunda rahatladım.
Ha, ben hiç rahat değilim. Yapabilir miyim?
Ha, evet, her neyse. Burası kızların odası. Ha, ne oluyor?
Ha, olamaz. Çok bekledim. Tutamadım.
Iy, cidden iğrenç dostum. Iy.
Ve oldukça utanç verici. Ama bak sadece krema. <laughs>
Bu her şeyi açıklıyor o zaman. <laughs> En önemli an geldi. Keşke ekranı görebilseydim. Uf, neden bu kadar büyüğüm? Peki ya şimdi? Ha, bu gerçekten ben miyim? Bu hamile işi şaka değil. Aa, çık artık içimden. Üf, aptal tartı. Şimdi kaç kiloyum? Yarasa formum çok daha hafif. Bir bakalım. Çok daha iyi.
Çok güzellermiş. Sonunda yatma zamanı. Oh. Aa, bebek.
Uyanma zamanı. <laughs>
Hayır, yatma vakti. Dinlenmem lazım. Oh, sürekli kımıldıyor. Olmuyor mu? Yeter. Lütfen. Ah, uyumam lazım. Neden? Sakin ol. Ah, dur bir dakika. Bir fikrim var. Bununla sakinleştirebiliriz. Ha, yok artık.
Gözlükler takıldı. Simit hazır. Dalıyorum. Ha, hey. Neler oluyor? Ha?
Bunu yapmalıydım. Bir şekilde uykuya dalacağım. Şimdi gir içeri. Oh, sonunda hareket etmeyi bıraktı. Aa, anne.
Ben
Sadece, ah, bu da ne? Oh, sadece şiştim anne. Ama sanki biraz.
Benim bu.
Yeter.
Aa.
Çocukluk yapıyorlar işte. Aa, burası neden bu kadar sıcak? Bugünlerde bacaklarım cayır cayır. O tüylerin gitmesi lazım. Birkaç darbeyle. Of, aa, keşke ulaşabilseydim. Of, aptal dev göbek. Ah, dur. Bu düşündüğüm kişi mi? Bingo. Biraz yardım lütfen. Gel buraya.
Au, bekle, hayır. Ne istiyorsun?
Al bakalım.
Ha, tıraş bıçağı mı?
Biraz daha aşağı lütfen. Başla bakalım.
Ha, bacakların benimkilerden kıllı. Ama hemen hallederiz. Kısa sürede bebek poposu gibi olacaklar.
Tatlım.
Ay.
Burada neler oluyor?
Evde spa terapisi yapıyoruz.
Uf, ne yaparsan yap.
Soru sormaması daha iyi.
Aa, oh, İğrenç. Iy, nasıl bu kadar kıllı oldum? Bak, geri uzamışlar bile. Uf.
Ay, bu kadar yeter. Bu uyuz şeyleri kökünden sökeceğim. Bak gördün mü?
Başka seçeneğimiz olduğunu sanmıyorum.
Sadece bir saniyeliğine acıyacak. Derin bir nefes.
Hayır. Aa, yanıyor.
Bayağı derin köklülermiş. Güle güle. Çok fazlalar. İşte pürüzsüz diye buna derim. <laughs> Başyapıt. İnanabiliyor musun?
Oh, hissi de güzel.
Aman tanrım. Ay, ayaklara bak.
Şimdi işinin başına. Tişörtüme sığamıyorum. Hemen yardım istiyorum. Üf, alo. Acele etme ya. Burada iyi bir şey var mı? Bir bakalım. Bu geçen yüzyılda kaldı. Of, bye.
Ne? İstemediğini söylesen yeterdi.
Bilmiyorum. Buna ne dersin? Of, bu göbek de olmaz.
Tamam o zaman.
Sonraki. Evet, 20 kilo önce giyerdim. Öf, peki ya bu? Zar zor sığdım. Hiç iyi bir şey yok mu? Berbat.
Tamam, sakin ol. Askılar.
Dur bir dakika. Aa, görüyor musun?
Hayır, asla göremiyorum.
Hadi atla şu göbeği. Sıkı olacak. Göbek üstünü geçiyoruz. Aa, aa, işe yaramaz. Bunlar için çok şişmanım.
Hayır, ağlama. Hemen hallediyorum.
<laughs>
Sadece bekle.
Ne yapabilirsin ki?
Harika bir fikrim var.
İki kat giysi, iki kat eğlence. Anladın mı? Kolayca giyebilirsin. Çok rahat bir kesim bak. Göbeğin nefes alması lazım.
Buna inanamıyorum. Gerçekten oldu.
Rica ederim.
Bu kadar yeter. <laughs> Bu kediler çok tatlı. <laughs> Şuna bak. <laughs> Uyuyor. Bu şirinliğe dayanamıyorum. <laughs> Hepsi çok tüylü ve sevimli ve çok iyi arkadaşlık ediyorlar.
Aynen öyle, ağlamaya devam. Ya geçti geçti. Sevdiğim gibi güzel ve tuzlu. Şahane. Şerefe.
<laughs> Başka mendil var mı? Ha, ciddi mi bu? Aklından ne geçiyor?
Biraz soğuk olabilir. Bebekle tanışmaya hazır mıyız? Neredesin ufaklık? Bakalım. Evde kimse var mı?
Belki uyuyordur.
Dur. Bu çok garip. Bu da ne böyle? Aa!
Doktor, iyi misin?
Çok eğlenceliydi.
Olamaz. Geliyor. İmdat!
Dur.
Aa!
Yardıma yetiştim. Hadi şu bebeği çıkaralım. Ha? Bunu ilk defa görüyorum. Ha.
O kadar kötü mü? Ah, erkeklerin midesi çok zayıf. Sen de mi bayılacaksın?
Günü kurtarmak için buradayım.
Hey, karnıma dokunma. Aa!
Au, canım yandı.
Doğumu yapıyor musun, yapmıyor musun?
Lütfen bana zarar verme. Au, lütfen.
Hedefimi aldım. İşte bebeğim. Geliyor. Ya çok tatlı.
Ya. <laughs>
Dünyaya hoş geldin ufaklık.
Acıktım.
Au, parmaklarım. Au, ne yaptın sen? Seni küçük düzenbaz. <laughs>
Akşam yemeği zamanına bayılırım. Enfes kan sosisi. Dengeli bir diyet sürdürmeliyim bilirsin ya. Kim o? Doktor yardım et. Başım ağrıyor. <laughs> Bir ölümlü işte gerçek bir yemek. Gel buraya. Ne? Kıpırdama. Ve sessiz ol. Artık yeni favori yemeğim sensin. Tam bir ziyafet. Ha? Ne oldu şimdi? Yemin ederim genelde böyle olmaz. İnsan yok ama kıyafetleri sağlam mı? Çok garip. Güle güle ucube.
Merhaba doktor, yardım edebilir misiniz?
Başka bir yaratık mı? Yemeğimi yememe izin vermiyorlar. Bir kız balık.
Aa, dişlerim.
<laughs> Buyurun bayan.
Ah, çok kötü acıyor.
Dişlerine bakayım.
Acı içindeyim. Lütfen beni kurtarın.
Sen rahatla. Sanırım sorunun ne olduğunu biliyorum. Önce aletimi alayım. Elektrikli aletim. Pekala hazırlan.
Aa, lütfen canımı yakmayın. Aa, yoksa bunlar sivri diş mi?
Güzel değil mi?
Hayır.
Ama neden?
Çirkin görünüyorum. Bunu bana neden yaptın?
<laughs> Onu benden uzak tutuyorsun.
Korkma. Ne oldu? Bununla ip kesiyorum ya. Bak. Çürük dişleri çekmek için bir numara. Aç ağzını. Tamam, kıpırdama.
Acıyor mu?
Korkma, her şey yoluna girecek.
Bundan emin miyiz?
Neredeyse hazır. Tamam, işte başlıyoruz.
Aman tanrım. İki diş mi kaybettim?
Pardon. <laughs> Bunu beklemiyordum.
Bu sandviç sarımsaklı mayonezle daha güzel oluyor. Evet, sarımsağa bayılırım. Güzel. Gel anneciğine. Ha?
Bu koku da ne? Sarımsak mı? Cehennemin kokusu. Burnumuzu tıkayalım. <laughs>
Ha? <laughs> Enfes. <laughs> Olamaz. Doktor midem.
Miden mi? Tamam, gel kontrol edelim.
Biraz soğukmuş.
Biraz ultrason büyüsü zamanı. Ekrana bakalım. Burada bir yavru balık sürüsü var.
Ben hamile miyim?
Sanırım, pardon.
Ne? Ver şunu bana. Kendim kontrol edeceğim. Hamile olamam. Bakalım.
Çıkış yolu nerede? İğrenç.
Tanrı'ya şükür hamile değilim. Şimdi tuvalete gitmem lazım.
Acele etme.
Çok sıkıcı. Ha? Burada ilginç bir şey mi var? Bakalım. Ananas yok. Donat kalsın. Para mı? Şöyle alalım. Hadi ama işe yarar bir şey lütfen. İnci, deniz kızlarının en iyi arkadaşı. Ve bir de deniz kabuğu. Arayalım. Alo. Aa, evet.
Hey balık kız.
Evet, evet. Hı hı. Ne? Boynum çok acıyor. Aa,
Ne yapacağımı biliyorum. İyi olacaksın.
ama çok çirkinim. <laughs>
Hayır, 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 ağlama. Bekle, bu işe yarayacaktır. Küçük inciler dekorasyon için iyidir. Minik güzel şey. Gününü aydınlatmak için okyanusun güzelliğini konuşturalım. <laughs> Beğendin mi?
Vay, çok güzel.
Beğendiğine sevindim. Evet, şimdi yemeğimi bitirebilirim. Ah, boynum.
Merak etme, ilacın bende.
Gururum boynumdan daha çok yaralandı.
Çok şık görünüyorsun.
Teşekkürler.
İmdat.
Şimdi ne oldu? Karmaşık görünüyor. Kırık kemikler. Endişelenme canım, alçının düzeltemeyeceği şey yoktur. Kuyruğun kısa sürede yeni gibi olacak.
Aa, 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 aa.
Of, iskeletler adına çığlığa dayanamıyorum. Biraz sus. Bununla ihtiyacım olan huzura ulaşabilirim. Al sana biraz. Nereye kayboldu? Balık kız neredesin? Yatağın altında saklanıyoruz değil mi? Yatağın seni geri çağırıyor pullu dostum.
Hayır, hayır, lütfen hayır.
Yatağından kalkma. Somnia Tenebris gece seni sarıp sarmalasın.
Doktor ne yapıyor? Ha, aa, aa. Güzel bir şekerlemeydi, evet. Ha?
<laughs> Kuyruğuna küçük bir makyaj yaptım.
Tam bir kabus. Şunları kuyruğumdan çek.
Bunu hiç tahmin etmiyordum. Ne şaşırtıcı bir son. Çok susadım. Kan yok mu? Kabul edilemez. Bir ısırık almalıyım.
Hey doktor.
Şimdi ne oldu?
Hoşça kal demek için buradayım.
Evet, elveda zamanı. Hediyeni ya da faturanı hazırlayayım.
Ha?
İşte bu kadar. Dananın kuyruğu kopuyor. İşte faturanız.
Bu da ne? 150 bin dolar mı? Delirdin mi sen? O kadar param yok. Baksana. Çantamda sadece okyanus çöpü var. Bir kuruş bile yok. Dur bir saniye. Harika bir fikir.
<laughs> Bunu onaylıyorum.
Hoşuna gideceğini biliyorum. Bir tüp deniz kızı kanı paradan daha değerlidir. İşte ödemeniz.
Faturanız ödendi. Ah, okyanus yaratığının kanı. Bu çok değerli. Çok ferahlatıcı.
Küçük bir sırrımız var. Aa, bebeğim ne oldu? Ayrılmak mı? Olamaz. Kalbim. Aa, binlerce bıçak tarafından bıçaklandı, artık yaşayamam.
Sorun ne?
Kalbim ikiye bölündü doktor.
Bu hiç iyi değil. Düzeltmeliyim. Merak etme, seni tekrar bayıltalım.
Ne demek istiyorsun? Ha? Sağ, sol, sağ, sol.
Aferin dostum. Hadi şu kırık kalbi onaralım. Olamaz, nabzı durdu. Acele etmeliyim. Hadi bakalım. İçeride durum berbat. Korkunç kabuklar. Sıvıyı dışarı pompalayalım. Kırık bir kalp onarılamaz. Yeni bir tane lazım. Taze pembe bir kalp hazır. Eskisi gitti, pembesi geldi. Sağlam bir güncelleme oldu. Kendimle çok gurur duyuyorum. Tekrar yaşıyor. İnanılmaz. Hey! Uyan, uyan, uyan.
Ah, hayattayım, beni kurtardın.
Lafı bile olmaz.
Ya kahramanım.
Dur bakalım kızım. Vampir dizisinde değiliz. Güle güle. Biraz garipti. Kan takviyemin zamanı geldi. Sivrisinek mi? Hey, bırak beni. Lanetli sivrisinek, bırak da içeceğimin tadını çıkarayım. Hayır. Bu canavar sabrımı sınıyor. Oh, sinir bozucu böcek. Arkadaşları da mı var? Özelim odamda sivrisinek istilası. Gittiler mi? Güzel. İçeceğime dönüyorum. Bekle. Hey, iskeletler adına. <laughs> Çocuklar, şaka yapıyordum ya. Hoşça kal. Uzak dur benden. Kışt, kışt, kışt. Lütfen bırakın da içeyim. Neredeler? Onları göremiyorum. Alın o zaman. Alın içeceğinizi. İyi eğlenceler. Elveda. Teşekkürler tanrım. Ne? Kan suyuma ne oldu? Güzelim kan suyumun hepsi gitmiş. Olamaz.
Bir umut ışığı. Her damla önemlidir. Bu bir ölüm kalım meselesi. Tek damlası bile boşa gidemez. Yetmedi işte. İmdat, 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 İmdat.
Merhaba doktor, olamaz.
Kan, kana ihtiyacım var.
Denizler aşkına ölüyor. Doktor kalk. Al, kanımı al.
Yuhuu, bu hayat iksiri, gücü hissedebiliyorum. Vay canına.
Yeni tarzımı beğendin mi?
Karanlık okyanustan gelen bir vampir melek. Sev beni meleğim, seni çok seveceğim. Kız arkadaşım olur musun?
Kesinlikle.
Su nasıl da güzel, buz gibi. Harika, hadi şimdi oynayalım. Bugün dudaklarımı kiminle birleştiriyorum?
Oh, ne? Bende mi durdu?
Aa, merhaba.
Bekle.
Merhaba, pulların güzelmiş.
Hayır.
Uzat dudaklarını.
Ah. Ah.
Sesine bakılırsa vıcık vıcık.
Ay, bunun ne anlama geldiğini biliyorum. Hamile kalacak.
Ha?
Al, hayır. Ah.
Ah, bu çok güzeldi.
Kendi adına konuş. Kendimi çok tuhaf hissediyorum. Aa, ne? Karnım.
Aa, o benim mi? Aa.
Çocuklar. Olamaz. Çok tuvaletim geldi. Neredeyse yetişemiyordum. Bekle bir dakika. Bütün bunlar da ne? Az kalsın üstüne oturuyordum. Iy, bunu temizlemem lazım. Eldivenler hazır. Hadi başlayalım. Güvenlik her şeyden önce gelir değil mi? Şu pislikten kurtulalım. Sence bir şişe yeterli olur mu? Yoksa 4 şişe mi döksem? Tamam, sonunda işler yoluna giriyor. Aa evet, limon ferahlığı. Hassas popom için sadece en iyisi. Evet. Çok rahatladım. Sıra 2 katlı yumuşaklığı kullanmaya geldi. Ne karnım uşak.
Buyurun hanımefendi, sizin için. Aa, çok üzgünüm. Bakmıyorum. Aa. Buyurun.
Ha, bu çok komik olacak. Teşekkürler. Bugün onu bol bol kullanmalıyım.
Ne? Ne? Bu iğrenç bir şey. Bir daha düşündüm de kaymak kıvamında.
Her zaman işe yarıyor. <laughs> Bu inanılmaz bir his. Keşke burada yaşayabilseydim. Ay, hareket etmeye başladı.
Yemek yemek istiyoruz hemen.
Ha? Uşak, gel.
Geldim. Atıştırmalığınız hanımefendi. Hem de en iyisi.
Aa, vay canına. <laughs>
Hayır, onları kesinlikle istemiyorum. Hayır.
Tamam. Sanırım yemeyeceğim. Ah.
Gerçekten mi? O zaman ne istiyorsunuz?
Ah, peki ne istiyorsun?
Sandviç ve daha bir sürü şey istiyoruz.
Ekmeğin üzerine ne koyabilirsen olur. Sandviç mi? Tamamdır. Kesinlikle et ve peynir istiyorum. Biraz daha. Tamam, çok daha fazla. İşte şimdi oldu. Turşu da ekleyelim. Aha, krema da olmalı. Çünkü neden olmasın? Bu şey hemen hemen her şeyle iyi gidiyor.
O zaman neden şekerleme eklemiyoruz? Ya bakalım ya. Yaşasın. İşte sandviç diye buna derim. Orada dans etmeye hazır ol bebeğim. Mükemmel.
Aman tanrım, kusacağım. <laughs>
Ah, sonunda uyku vakti geldi. Ah.
Yaşasın. Hey anne, burada eziliyorum.
Sakin ol bebeğim. Sakin ol dedim. Böyle nasıl uyuyabilirim ki? Bu çok sinir bozucu. Ah, hayır mı? Hadi ama dayanamıyorum. Sadece rahat etmek istiyorum. Uşak!
Ben ne yapacağımı biliyorum. Burada bekleyin. Şuna bir bak. Sadece bu şeye ihtiyacım var. Biraz dinlenmeye hazır mısınız? Buyurun.
Bu benim için mi? Vay canına. Teşekkür ederim. Gir içeri göbek. İşte bu. Çok güzel. Ah hayır. Suyun içindeyim. Yüzgeçler ortaya çıkıyor. Biri yardım etsin. Aa, aa, bu hiç de rahatlatıcı değil.
Çok özür dilerim. Size yardım edeceğim, tamam mı? İyi ki çok susamıştım. İlerleme kaydediyorum. Bu su temiz değil. Tamam oldu.
Evet, teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Bir bakalım. Nihayet. İyi geceler. Ah, kütük gibi uyudum. Evet, kalkma vakti geldi. Gidiyoruz. Ha? Bir dakika, hayır. Donuyorum. Aa, buldum. İnsanlar bu şeyleri giymeye bayılıyor. Keşke şu aptal ayaklarıma ulaşabilseydim. Ha, hadi gir şuraya. Hadi ama. Ah, buraya kadar pes ediyorum. Hayat neden bu kadar zor? İmdat!
Ne oldu?
<laughs>
Anladım. Üzülmeyin, ben hallederim.
Ha, vay canına. Bunu test sürüşü için alıyorum. Çorabı bu şekilde kıvırıyorsun. Sonra ayağını içine sokuyorsun. Diğer eşini de unutmayalım. Vay canına. Çok daha iyi. Şimdi sıra kıyafete geldi. Bir bakalım. Bu mu? Yok, olmaz. Peki ya bu? İğrenç. Bir dakika. Bunun burada ne işi var? Giyecek hiçbir şeyim yok. Bütün kıyafetlerim iğrenç. <laughs> Aa, buldum. İnternet alışverişi imdadıma yetişti. Buna ne dersin? Aldım ve aldım. <laughs> Geldi mi? Teşekkürler, çok hızlıydı.
Pardon, ücretsiz çalışmıyorum.
Ha? Ah, bunun için üzgünüm. Yok yok. Altın daha iyi. <laughs>
Vay canına, teşekkürler hanımefendi. <laughs>
Güle güle. Bakalım burada neyle karşı karşıyayız. Çok tatlı ama umarım üstüme oturur.
Bu bacaklarla uğraşmak çok zor. Ama bir şekilde başaracağım. Ve olamaz, içine giremiyorum. Hadi sık. İçine çek. Sığmadıklarına inanamıyorum. Aa, buldum. Yanımda her zaman bir salatalık bulundururum. Onu şuraya bırakıvereyim.
Hey, lifim nerede? Hey, iyice sabunlanmaya ihtiyacım var. Nerede bu?
Tamamdır. Görünüşe göre benim bedenimde. Vay canına, bu ne kadar güzel. Rüya gibi oldu. Güzel değil mi? <laughs>
Ha? Bekle bir saniye. Bu da ne böyle? Gözlerim.
Canım deli gibi çikolata çekiyordu. Acaba kilo almış mıyımdır? Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. İşte kritik an. Pardon. Baskül aşağıda mı? Hey, göremiyorum. Bu çok sinir bozucu. <laughs> Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Şüpheye düştüğünüzde olaylara tersten bakmayı deneyin. İşte başlıyoruz. Aa, şimdi bir göz atalım. Bir dakika, burada herhangi bir sayı yok. Ne? Karnım. Hayır, ah, çok fazla çikolata yedim. Bunu neden yaptım ki? Bekle, ne yapacağımı buldum. Ah, balıkların neredeyse hiç ağırlığı yoktur. Bak şu işe. Neredeyse geldik. Aha, hallediyorum. 2,5 kilo mu? Kulağa güzel geliyor. <laughs> Çok zayıfım. Ha? Her neyse, bütün bu koşuşturmacalar beni çok yordu. Burası neden leş gibi kokuyor? Koku şu çiçeklerden geliyor. Bu gerçekten çok kötü. Bu pis kokuyu bastırmalıyım. Şimdi daha mı iyi? Kesinlikle hayır. <coughs>
Tatlı bir şeyler ister misiniz hanımefendi?
Ah, şekerlemeler. Hepsini istiyorum. Bir saniye, çöp gibi kokuyor. Neden? <laughs> Bekle bir dakika. Burada güzel kokular var. Evet. Ah, nihayet. Ne yemek istediğimi buldum.
Durun, neler oluyor?
Ah, çın çın çın, kazanan belli oldu. Bu şeylere doyamıyorum.
Mutlu olmanıza sevindim.
Ha,
Nasıl isterseniz hanımefendi.
Ah,
Bu hiç acıtmayacak.
bir şey görebiliyor musunuz?
Bakalım içinde ne varmış.
Hı hı.
Anlıyorum. Görünüşe göre sende şey var.
Ah, artık yeter. Bu artık senin.
Bunu yapacağını anlayamadım.